Arkadaşlar şöyle bir sarı ışık denemek istedim. Bakalım nasıl çıkacak bu sefer, umarım daha iyi bir görüntüyle karşınızdayımdır. Gündem Fenerbahçe'den sarı lacivertli ekibe gönül veren, kalpleri sarı lacivert atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Gündemimizde Fenerbahçe var. Bakalım Fenerbahçe'nin gündeminde neler var. Fakat öncelikle isteğimi de hatırlatacağım. Abone olarak, beğeni atarak destek verebilirsiniz. Çünkü çok önemli, bizler için önemli. Sayenizde dünyanın öbür ucundaki Fenerbahçelilerle de buluşmak istiyoruz. Yılların gazetecilerinden biri olarak artık görüyorsunuz YouTube açıldığından beri tüm gazeteciler dışında eski futbolcular dahi program yapmaya başladı. Daha doğrusu kanal sahibi olmaya başladı. Biz de aralarında kaynamak istemiyoruz. Evet, dediğim gibi gündemimizde Fenerbahçe var. Bakalım Fenerbahçe'nin gündeminde neler var. Tabii ki çok şey var arkadaşlar. Birçok soru da geliyor, gelmiyor değil. Fakat transfer de var ve kalan haftalar artık konuşmaya gerek var mı bilmiyorum ama Fenerbahçe'nin şampiyon olamayacağından, olamadığından söz edebiliriz ve bunu üzülerek ki Fenerbahçe Süper Lig'in dinamiğidir, her şeyidir ama son on yıldır şampiyonluktan oldukça uzak. Hep ikinci, hep ikinci nereye kadar? Yani Fenerbahçe puan kazandıkça Galatasaray daha fazlasını kazanıyor. Bir türlü o dengeyi sağlayamıyor ve bu sezon özellikle iki derbide şampiyonluğu kaçırdığından ve baş alt takımlarla da uğraşamadığından söz edebiliriz. Şöyle bir iddia ortaya atıldı. Saçını sarıya boyayan futbolcular doping yapıyor ve yaptıkları dopingde sarı saçlarından dolayı ki bilimsel açıklaması henüz gelmedi. Sadece iddia, yaptığı doping ortaya çıkmıyormuş. Neden sarı onu da anlayabilmiş değilim. Birçok futbolcu da sarıya boyuyor. Yabancıları geçtim, yerli futbolcular da boyamaya başladı. Bu konunun araştırılması gerektiğini düşünenlerdenim. Ben ortaya böyle bir şey fikir atayım. Siz de gerisini getirin. Sarı saçlı futbolculara dikkat edin. Çünkü doksan dakikada koşan futbolcular arkadaşlar bu dikkatimi çekiyor. Ve bu yüzdendir ki ciddiye aldım. Bilimsel açıklamasını da bekliyorum. Fenerbahçe'de gündem transfer, Fenerbahçe'de gündem karma karışık. Öncelik yönetim kalacak mı gidecek mi ki gitmesini isteyen, çok çok isteyen taraftarlar var. Ve ötesinden Mourinho aynı durum onun içinde geçerli ve birçok söylem var. Ve Fenerbahçe kulislerimde oldukça güçlüdür. Net ifadelerle şunu söyleyebilirim. Fenerbahçeli gazeteci dostlarımız ne yönetimin ne de Mourinho'nun kalmasını istiyor. Çünkü kalsa da değişen bir şey olmuyor. Özellikle yönetimin. Fenerbahçe ne yapıyorsa daha fazlasını Galatasaray yapıyor ve yarışmacı kimliğinden gittikçe uzaklaşıyor. Fakat buna rağmen de taraftar kaybetmeyen, yine de üstüne koyarak kazanan Fenerbahçe'den söz edebiliriz.
Sarı lacivertlerin dört bir kazandığı Başakşehir galibiyeti her ne kadar gayet güzel bir galibiyet olmuş olsa da taraftarların öfkesini dindirmeye yetmedi. Mourinho'ya sorulan kalacak mısınız sorusu onu öfkelendirdi. Bir bilgi vereyim. Çok da enteresan bir bilgi olacak ama Al Hilal takımı Fenerbahçe'nin eski teknik direktörü Jesus'un çalıştırdığı Arabistan ekibi Jesus'la yollarını ayırdı ve takımın başına Mourinho'yu getirmeyi düşünüyorlar diye Arap basınının servis ettiği haber var. Arap basını yakından takip ediyorum çünkü dünya futbolcuları orada oynuyor ve önemli isimlerin de haber kaynağı haline geldi. Ya Mourinho bu soruya çıldırdı ve asıl öncelik yönetim kalacak mıydı? Bu sorunun cevabı aranıyordu ve yönetimin gitmesi için çalışma başlatan ve hatta adaylığını açıklayan, olağanüstü seçim isteyen ve imza kampanyası başlatan kişi ve kişiler de oldu. Fakat Ali Koç istifa etmez. Soyadı Koç arkadaşlar. Yani siz ne kadar isterseniz isteyin, o istifa etmez. Zorunlu kalmadıktan sonra, yani yeterli çoğunluğa sağlanır, seçime gidilir. Ali Koç yine aday olur fakat yine de kazanır. Onu da söyleyeyim. Değişen pek bir şey olmaz. Her ne kadar eskiler ateşi yakmış olsa da sebebini de açıklamıştım. Çünkü genel kurul taraftarlar gibi düşünmüyor. Çok güçlü bir söylem ki kulağıma geldi. Zaten biliyordum da iyice kuvvetlendirmiş oldum. Mourinho varsa Acun Ilıcalı yok. Daha doğrusu Acun Ilıcalı Mourinho'nun kalmasını istemiyor. Fakat Mourinho varsa Acun Ilıcalı olmayacak mı? Tabii ki olacak. Fenerbahçe'deki ilk görevinden istifa ederek gitmez. Ama çok ciddi anlamda onu istemeyen Acun Ilıcalı var. Başkanın kafası karışık. Teknik direktör konusunda karışık. Pek de Mourinho'ya güvenmiyor. Ve otuz üç maçta otuz bir farklı on bir ile sahaya çıkan Mourinho olduktan sonra bu söylemin de gittikçe güçleneceğinden söz edebiliriz. Ve bir soruya vermiş olduğu cevap yanlış anlaşıldı. Cebimde yirmi beş tane bozuk para var söyleminin asıl karşılığı futbolculara olan göndermeydi. Mourinho bunları yapmayı seviyor ve yaptı da. Yani bozuk paradan kastı bozuk futbolcular demek oluyor. Bu anlamda söylemleri çok ağır olduğunu düşünüyorum. Ve başkanın kafasındaki isim Ancelotti arkadaşlar. Böyle bir marka isim daha getirmek istiyor. Tabii ki transferi zor. Bu sezon şampiyon olamasa da geçen sezonun şampiyonu Real Madrid'in teknik direktörü uzun uzun yıllar evvel Fenerbahçe'ye gelecekti ki gelmemişti. Böyle bir durumda söz konusu. Yeniden İsmail Kartal düşünülüyor. Fakat sık sık da İsmail Kartal gitsin gelsin gitsin gelsin de olmayacak ve bu düşünce de zayıflamaya başladı. Fakat Mourinho ile yola devam edecekse kuracak olduğu kadroda bir hayli kıymetli. Tam anlamıyla hocanın değil de yönetimin istediği transferler gerçekleşecek. Bundan söz edebilirim ve bu anlamda Başakşehir maçındaki doğaçlama oyununun dışında niye doğaçlama diyorum? Çünkü futbolcular kendi kendine oynadı. Sanki bir taktik yokmuş gibi, almamışlar gibi oynadı. Ve Fenerbahçe'nin en çok eleştirilen konusu üç ağır oyuncunun aynı anda sahada olmasıydı.
Yani hep bunu denemiş olan Mourinho oldu. Ya bu konuda Dusan Tadic'e haksızlık yapıldığını düşünüyorum. Ama Dusan Tadic'in var olduğu, aynı anda Dzeko'nun olduğu ve bir başka hantal oyuncu da olduğu ortamda Fenerbahçe'nin üretemediğini gördük. Ha, bir taneyi kaldırır kaldırmasını ama üçünü birden kaldırmayan sistem var. Futbola da aykırı durum. Arkadaşlar bir transfer listesi var. Bu liste oldukça da büyüyecek. Aslında en başında yer alan isimler de hani olmadıkları takdirde giderek B şıkkına veya C şıkkına evirecek olan Fenerbahçe'de olacak. Sarı lacivertler gelecek sezon hazırlıklarına iyiden iyiye başlamış durumda. Başkan Ali Koç'un istediği transferi açıklıyorum. Mitrovic, altını çizin arkadaşlar. Mitrovic, Sırp santrafor. Yanına da Vlahovic'i istiyor Juventus'un futbolcusu. Juventus onunla devam etmek istemiyor. Ama biri kırk milyon euro ki İtalyan basını bu şekilde servis ediyor ve Fenerbahçe'nin de kırk milyon euro vermeye razı olduğunu da ifade ediyorlar. Her ne kadar Fenerbahçe kaynaklarıma teyit ettiremesem de çünkü rakam yüksek. Ama Fenerbahçe üç santraforuyla da yollarını ayıracağından ötürü diyorum ki ben, bakın ben diyorum ki Mitrovic'i çok isteyen başkan var ve kimse de ona yok demez. Kaldı ki tek sorunu şu arkadaşlar, habire de üreten futbolcu, o da Sırp futbolcu. Arap diyarından dönecek olması malum, bu konularda endişe taşımaya başladık. Hep beraber taşımaya başladık. O diyarlardan dönenlerin altmış derece, yetmiş, seksen derece ne derseniz deyin artık çöl sıcağını üzerinden atamadıklarını gördük ki hala yeterli bulmadığım Talisca var ki o da estirip gürlüyordu ama gel, gelin görün ki Fenerbahçe'ye dönüşü, daha doğrusu Arabistan'dan ayrılışı daha farklı olmaya başladı. Kısa vadede kendini toparlayacak diye düşünmüyorum. Bir sezon sonu kampı gördükten sonra hakkındaki yorumları daha net yapmış oluruz. Ama Mitrovic'i bir kenara yazın. Bunu söyleyeyim size. Ve hatta bana kalırsa, bakın bana kalırsa on numarada ve sağ sol kanatta oynayabilen, sol kanat da arayan Fenerbahçe'nin olması gerektiği, alması gerektiği, ilgilenmesi gerektiği ismin Şakir olması gerektiğini düşünenlerdenim. Basel'de oynuyor. Bu sezon otuz üç yaşındaki İsviçreli futbolcunun otuz dört maçta on yedi gol yirmi bir asisti var ve Basel İsviçre Ligi'nde şampiyon oldu. Fenerbahçe'nin gündeminde mi? Değil ama böyle çok isimler de aktarabilirim. Daha önceki videomda aktardığım bir bilgi vardı. Bir sol kanat oyuncusu üzerinde duran Fenerbahçeli taraftarlar oldu ve şaşırdıklarını ifade ettiler. Çünkü gizli kalmış bir sol kanat. kırk altı maçta yirmi üç gol yirmi asistle oynayan Katarlı bir futbolcu ki Arap coğrafyasından geldiği zaman futbolcu geliyor yani, gelmiyor değil. Ve bu isim de Akram Afif, yirmi sekiz yaşında, ne dersiniz? Fenerbahçe'ye önerildi. Sadece önerildi, önerildiğiyle şu anda duruyor. Fenerbahçe'nin önceliği değil. Ya Mourinho şu soruyu kendine sormalı. Daha evvel de söylemiştim. İsmail Kartal'ın kadrosunu yok ederek oynamaya devam ediyor. Özellikle yerli futbolcular konusunda Bir anda değerlerini düşürdüğü isimler söz konusu oldu. O isimler de baş kaldırmaya başladı. Hatta takımda müthiş bir huzursuzluk var. Mourinho gitse de kurtulalım diyen veya Mourinho kaldığı takdirde gitmek isteyen futbolcuların sayısının fazla olduğundan bahsedebilirim. Soru bir. Yönetim kalacak mı? Kalacak. Soru iki. Mourinho kalacak mı? Belirsiz. Soru üç. Mourinho giderse kim gelecek? Dediğim gibi Ancelotti önderliğinde başka isimler de var. İsmail Kartal şu anda eski popülerliğini kaybetmiş durumda. Ama buna benzer çok daha sorular soracağız. Mesela Oosterwolde döndü. Sol bek alınacak mı? Sorusu da var. Karışık bir durum arkadaşlar. Dönüşüne göre sol bek alınacak ama ben Hadjem'i ismini duydum. Young Boys'un oyuncusu, genç oyuncusu ve iyi de bir sol bek ama Fenerbahçe Başkanı altı tane tam marka isim almak istiyor. Tam marka diyorum. Yani her bölgede Skriniar kalitesinde futbolcu arayışında ama Skriniar'ın da ağzı değişmeye başladı. İlk etapta sorulan sorulara ben Fenerbahçe'de kalmak isterim cevaplarını veriyordu. Şimdi kıvırmaya başladı. Sezon sonu olsun tekrar konuşuruz demeye başladı ki kıvırıyor, öyle söyleyeyim. Her an gidebilir arkadaşlar ya da fiyatını daha mı yukarılara çekmek istiyor. Aklıma gelmiyor değil ama yurt dışı basını onun ciddi anlamda Avrupa kulüplerinin radarında olduğunu ve onun da sıcak baktığını servis ediyor. Ve gelelim kaleye arkadaşlar. Aston Villa'nın kalecisi Emiliano Martinez ilk sırada yer alıyor. İkinci sırada Manchester City'nin kalecisi Ederson yer alıyor. Tabii bu transferinden birinin gerçekleşmesi için öncelikle elindeki kalecisini göndermesi lazım ki böyle bir planlama var. Ama ben olsam, ben olsam diyorum, genç bir kaleci alırdım bu isimde. Şampiyon Olympiakos'un kalecisi Tolakis olurdu diyorum. Ona Fenerbahçe Avrupa Kupası maçlarında iyi hatırlayacaksınız, oynamıştı ve Fenerbahçe eleyen isim olmuştu. Ve diğer taraftan da Olimpik Lyon'un kalecisi Peri'yi düşünürdüm ki dünyanın en iyi yüz kalecisi arasında on dördüncü seçilmiş olan eldiven. Arkadaşlar Cenk Tosun, En-Nesyri, Dzeko kesinlikle gidecek. Bu bilgi bende var, aktarayım. Ama başka isimler de var. Geliyor, habire geliyor. Fakat beni Mitrovic çok heyecanlandırdı. Haberi atan futbolcu, üreten futbolcu halinde. Ancelotti ismi sizi aldatmasın ama gizli gizli konuşulan isim halinde. İlk benden duyun isterim. Çünkü ilk haberleri hep ben veriyorum. Mourinho'yu da ilk ben vermiştim. İsmail Kartal'ı da vermiştim. Ali Koç'un geleceğini de vermiştim. Buna benzer o kadar çok haber vermiştim ki ben bile unutuyorum. Şu anda bozuk para gibi göndermeyi düşündükleri Mourinho var ki çok istekliler gidişinde. Ve Nilsson arkadaşlar, Tottenham sol kanadı. Mourinho kalırsa gelecek. Net bilgi. Mourinho kalırsa gelecek. Bu bilgi var ki zaten Saint-Maximin'den çıkılacak. Toparlarsak mesela geçen sezon İsmail Kartal'ın kadrosu doksan dokuz puan toplamıştı. Bozuk para gibi harcadığı futbolculardan dolayı o puanı yakalayamadı, üzerine de çıkamadı. Halbuki Fenerbahçe o puanın üzerine çıkması için Mourinho ve transferlerini gerçekleştirmişti. Fakat bahsettiğim sol kanat oyuncusunun dışında bir de taraftar yorumu var ki dikkate alıyorum. Ben de dünya futbolunu takip ettiğim için hoşuma gidiyor. Bir taraftar diyor ki Shakhtar Donetsk'in sol kanat oyuncusu Kevin transferi daha olumlu olur ki bu düşüncede. Bir başka taraftarsa sol kanada Salzburg'dan Nene Dragic'in gelmesini arzu ettiğini ifade etti. Dediğim gibi Avrupa'da bilhassa Avrupa'da yaşayan futbol severlerin gözleri daha farklı çalışıyor. Yani bu işe kendilerini veriyorlar. Sadece Fenerbahçe değil, dünya futbolunda ellerinden geldiğince takip ettikleri için yorumlamaları ve tavsiyede bulunmaları gayet olumlu. Fakat Fenerbahçe'nin altı baba transfer yapacağından ve özellikle santraforda bahsedilen Vlahovic'in öncesinde Mitrovic olduğunu ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.